Bu Toprakların kanalı Çiftçi T V'den hepinize merhaba. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz daha önce de e, Darıca Hayvanat Bahçesi'ne gelmiştik. Bugün yine yolumuz buraya düştü. E, başka bir canlı türüyle ilgili size yine bilgiler aktaracağız. Hava çok soğuk. Bir, yayına başlamadan önce burada çok şiddetli bir kar yağışı söz konusuydu. Fakat e, sonuçta burası bir hayvanat ve botanik bahçesi. Yaz kış demeden çalışmaya devam ediyor. Biz yine buraya geldik. Yine Gökmen Bey ile birlikteyiz. Biliyorsunuz Gökmen Bey e, Darıca Hayvanat ve Botanik Bahçesi'nde e, eğitim ve pazarlama müdürü olarak görevine devam ediyor. Kendisi yine bize hayır demedi sağ olsun. E, şu anda e, mandarin ördekleriyle ilgili bir e, program çekeceğiz, sizlere sunacağız. Onlarla ilgili bilgi alacağız ama yine her zamanki gibi e, Gökmen Bey'den şu anda bulunduğumuz yerle ilgili hem genel bilgi hem de mandarin örneklerinin şu anda e, bulundukları alanla ilgili genel bilgiler alacağız. Hem e, Gökmen Bey hem de eğitimden sorumlu arkadaşlar yanımızda. Onlarla beraber iyi bir program çekmeyi diliyoruz. Gökmen Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız. Yine burada ağırladınız.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Misafir ettiniz. Soğuk havada e, bizi e, iyi bir şekilde ağırladığınızı ben kabul ediyorum. E, sağ olsun çay ve kahve ısmarlıyorsunuz. Devamlı içimiz ısınsın diye. E, daha önceki programımızda başka hayvan türleriyle, kanatlı türleriyle ilgili programlar yapmıştık. Bugün de mandarin e, örneği, mandarin cinsi ördekle ilgili program yapacağız. Yine sizden bilgiler alacağım ve daha sonra e, bakım merkezindeki görevli arkadaşlarla da yine sadece mandarin örneğine has özelliklerle ilgili e, sohbetimiz devam edecek. Öncelikle bilmeyenler için ya da hatırlamayanlar için sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Evet, ben Gökmen Aydın, Darıca Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'nın Eğitim ve Pazarlama Müdürüyüm. Ee, eğitim derken buraya gelen öğrenci gruplarına çevre ve doğa koruma hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Bunu kapsıyor. Ee, pazarlama derken de buranın halkla tanışmasını, işte reklam çalışmalarını yapıyoruz. Ee, geniş bir kadromuz var. Ee, hayvanat bahçesi ve dışında faaliyet gösteren. Amacımız bu e, güzel mekanın e, daha çok bilinmesi, daha çok tanınmasına yönelik çalışmalar yaparak daha çok kişinin buraya girmesini sağlamak.
Gökmen Bey, Burada ne kadar zamandır görevlisiniz?
Benim, ben beş yıldır buradayım.
beş yıldır buradasınız.
Evet, beş yılımı buraya harcadım.
beş yıldır yaz kış demeden eğitim ve pazarlama faaliyetleri, geziler, bunların hepsini düzenliyorsunuz.
Evet. Evet.
Dediğimiz gibi şu anda çok soğuk bir hava var, çok yağışlı bir hava var ve bazı arkadaşların da buraya gelemediğini biliyoruz. O derece kötü bir durumdayız. Peki mandarin örnek ördeklerinin bulunduğu alanla ilgili bize bilgi verir misiniz lütfen?
Evet, burası parkımızın Kuzey Tropik diye adlandırılan bir bölgesi. Burada farklı e, kuzey yarım kürede yaşayan tropikal kuşlar var. E, onlardan birisi de işte mandarin ördekleri.
Hı hı.
E, mandarin ördeği de işte Çin, işte e, Asya e, bölgesinde özellikle ağırlık olarak ve sıcak e, kısımlarında yaşıyorlar ama soğuğa dayanıklı bir ördek.
Ağırlıklı olarak.
Diğer ördek türlerinde olduğu gibi. Ee, en önemli özelliği erkeği ve dişisini rahatlıkla ayırt edebiliyoruz. Çünkü erkeği çok süslü bir renge sahip. Ee, zaten baktığımız zaman herkeste bir ilgi, bir e, hoş bir görüntü uyandıran bir yapısı var. Halbuki kuşlarda cinsiyeti belirlemek bu kadar kolay bir unsur değil.
Doğru. Kimisinde gagaya bakılır, kimisinde kuyruk yapısına bakılır ama dediğiniz gibi biz de fark ettik, bize de anlattığınız çekimlerden önce konuştuğumuz gibi e, renk farkı çok bariz belli.
Evet. Evet. Hı hı.
Genelde e, dişiler ya da bayanlar süslü olur, çekici olur ama ördeklerde farklı.
Evet. Evet.
Yani mandarin örneklerinde farklı.
Evet, evet. Şöyle söyleyeyim, yani insanlarla hayvanlar arasında burada tam tersi bir ilişki var. İnsanlarda bakıyoruz hep bayanlar daha böyle bakımlı ve süslü olurken erkekler biraz daha böyle e, doğal kalmayı, evet, evet doğal kalmayı tercih ediyorlar ama hayvanlarda bu çok belirgin oluyor.
Günlük. <laughs> Günlük.
Sadece kuşlarda değil, mesela aslanda erkekte yele varken dişi de yok ya da bir tavus kuşunda e, erkek açılırken uzunca bir kuyruğu varken dişi de yok, neredeyse bir kaza ya da bir hindiye benzer bir görüntüsü var. Aynı şey e, mandarin örneği, ördeği için de geçerli. Çünkü e, erkek e, işte kırmızının, sarının, böyle siyahının, mavinin tonlarını böyle pastel tonlarını e, hakimken tüylerinde e, dişi de gri tonlar var.
Hı hı.
Daha böyle mat, evet, tek tip, evet.
Tek tip ton gibi. Peki e, şu anda bu alanda e, aşağı yukarı ne kadar mandarin ördeği var?
Şu an bu alanda yirmi beş otuz adet mandarin ördeği var.
Dişili erkekli karışık olarak konuşuyoruz.
Evet, dişili erkekli karışık.
Yine burası bahsettiğiniz gibi daha önce de bahsetmiştiniz bir hayvan koruma alanı.
Evet, hayvan koruma alanı.
Ve e, ördekler için de geçerli olan bir şey.
Evet.
Burada hani e, sakatlanmış ya da bakıma muhtaç olanlar da buraya getiriliyor. Onlar iyileştiriliyor ve doğal yaşamına bir şekilde ulaştırılmaya çalışılıyor. Alan hakkında bize bilgi verir misiniz? Yani ne kadarlık bir alandan bahsediyoruz? Bu alan e, bu tür hayvanlar için yeterli mi?
Eksikleri var mıdır? Ya da sizin yaptığınız aslında bu olmasa da olur ama biz bunu düşünerek şunu da yaptık gibi diyebileceğiniz bir şeyler var mıdır?
Şimdi bu alanda büyük bir havuzumuz var.
Yine her kuş türü gibi olabileceği gibi su birikintisi olabilmesi açısından.
Ördeklerin, evet, türünde oldu. Evet. Evet, evet. Yırtıcı kuşlarda ya da diğer kuş türlerinde olduğu gibi çok e, sığ bir e, havuz değil, epeyce bir derinliği var.
Hı hı.
E, ördek olduğu için işte e, suyun içerisine girip çıkarken rahatlıkla hareket etsin diye üç tane alan oluşturduk orada.
Evet, yani inip çıkmaları için yapmışsınız.
Ahşaplardan çıkıyor. Tabii.
E, derin olmasının sebebi de hani ördekler, bilmiyorum, biz öyle biliyoruz. Suyun içine dalıp çıkarlar, kafalarını sokup çıkarlar.
Evet, yıkarlar kendilerini, oradan beslenirler. Bazı alması gereken parazitler var, yani bakteriler, onları suyun içerisinden alırlar.
Hı hı. Suyun içinde yaşayan.
Ee, ve arka kısmı da gördüğünüz gibi yani kümes hayvanının yaşayacağı şekilde böyle yumuşak toprak, hani bastığınız zaman hemen hemen böyle batabileceğiniz bir yapıda.
Hı hı.
Ee, işte bir geçiş alanı yaptık betondan. Yine e, yani doğal bir görüntü vermeye çalıştık. Ama hem havuz ölçüsü, işte toprağın kalitesi, barınağın ölçüsü, yüksekliği, yani bazen uçuyorlar.
Hı hı.
Bunlar hepsi onların doğal yaşam standartlarına uygun alanlar. Arka tarafta zaten kışlıkları var.
Evet, burada gördüğümüz gibi
İçeride ısıtıcılar var. Üşüdüğü zaman ki üşümesi.
ultraviyole ışınlar var içerisin, içeride.
Evet, evet, evet.
Güneş e, etkisi yaratması açısından var.
Lambalar. Evet. Etkisi yaratması için.
Onun dışında yine tünekler söz konusu.
Evet.
Arkamızda da görüyoruz tünekleri şu anda uçup gelmiş durumdalar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
İşte ağaçlarla doğal bir ortam şey yapması için.
Evet.
Onun dışında yuvalar var. Burada görüyorum, şurada köşelerde var, bu taraflarda var yine keza.
Hı hı.
E, dolayısıyla sonuçta bunlar da çiftleşiyor.
Evet, çiftleşiyor ve çoğalıyorlar yoğun olarak.
Burada. Hı hı.
Buradan yavru alabildiğimiz bir barınağımız. İşte oluşturduğumuz hani yumurta kuluçkaya yatması için oluşturduğumuz tüneklerin içerisine saman koysak da hayvan yine ağaçlardan yapraklar, evet, içgüdüsel olarak topluyor ya da dökülmüş tüylerden alıp oranın daha sıcak olması için e, o tünekleri e, yavru için uygun bir hale getiriyor.
Hı hı. Yine içgüdüsel olarak topluyor. Hı hı. Yumurta büyüklükleri bunlarda, yani tavuk yumurtası, bıldırcın yumurtası aşağı yukarı o kadar var.
Kadar hemen hemen tavuk yumurtası kadar, evet. Hemen hemen o kadar.
Yumurta şeyleri. Dönemleri hakkında bilgimiz var mıdır? Yani
Yani şöyle söyleyeyim, yani e, aslında kuşlar yumur yani yavru konusunda ya da e, yumurta konusunda e, hem dişi hem erkek e, yardımlaşır. Ama bunlar da yani mandarin ördeğinde bunu göremiyoruz.
hı hı.
Dişi yumurta yaptığı zaman, yumurta dünyaya geldiği zaman erkek o yuvayı terk ediyor. Belirli bir süre e, boyunca işte e, yumurtadan çıkana kadar dişi ilgileniyor. Sonra tekrar anne ve baba yumurta e, yavrunun yanında buluşuyorlar. E, yılda Yılda birkaç kez e, yumurta alabiliyoruz.
Hı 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 hı.
E, öyle bir e, düzenek var burada. E, zaten biz hani burada kuluçkaya yatmasa da anne, bizim karantinada ve hayvan hastanemizde kuluçka makinelerimiz var.
Hı hı.
Oraya alıyor bakıcılarımız, koyuyor ve şu ana kadar neredeyse yüzde doksan başarılı bir e,
Yani burada doğal olmasa dahi kuluçka makinelerinde zaten yavrulama oluşuyor.
evet, kuluçka makinesinde evet, yavrulama yapıyoruz. Evet, çoğaltıp tekrar <coughs> buraya katabiliyoruz. Tabii o grup dışlayabiliyor ya da içerisine alabiliyor ama belirli bir adaptasyon süresi sonra yine o yavru burada yaşamına devam ediyor.
Yetişiyor. Kendi aralarında herhangi bir çekişme, yer belirleme, üstünlük kurma gibi durumları var mıdır?
Zaman zaman çekişmeler oluyor ama bu bir bölge, evet, ama bu hani onların bölge belirleme ya da diğer başka türlerde mesela yırtıcı işte memelilerde olduğu kadar bariz değil.
Her canlıda olduğu gibi. Hı hı.
Ama işte yem yerken ya da hani dişiyle, dişi için mücadele ederken iki erkek birbiriyle çekişme yaşayabiliyor.
Çekişme olabiliyor.
Evet.
Peki Gökmen Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hava soğuk. Arkadaşları da çok bekletmek istemiyorum. Çok sağ olun. Sizler de yardımcı oldunuz bize.
Ben teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ee, ördeklerle ilgili şimdi diğer arkadaşımızla da sohbet edelim. Onlardan bilgi alacağız.
Evet.
Çok dediğim gibi bekletmek istemiyorum bu soğukta. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Güzel, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, e, Darıca Hayvanat Bahçesi'ndeki sohbetimize devam ediyoruz. Biliyoruz, biliyorsunuz mandarin ördekleriyle ilgili görüşüyoruz. Şu anda yanımda e, hayvan bakım merkezine görevli arkadaşlardan Taner Bey yanımda. Ona da mandarin örneklerini daha detaylı bir şekilde e, dinleyeceğiz kendisinden. E, elimizde bir erkek, bir de dişi mandarin ördeği var. E, konuşurken biraz da e, bunların kendisini fiziksel yapılarıyla ilgili de görüşeceğiz. Hatta bir iki sorundur, sorun var. Onunla ilgili de burada göstererek size yardımcı olmaya çalışacağız. Bakalım Taner Bey bize ne, neler aktaracak. Taner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, teşekkür ederiz bu soğukta bize yardımcı oluyorsunuz.
Ya, önemli değil.
Çok soğuk bir hava var gerçekten.
Evet.
Öncelikle sizi sizden kısaca tanıyabilir miyiz lütfen?
Evet, ben Taner Demir, Artvinliyim. Yaklaşık üç yıldır burada çalışıyorum. İşte hayvan sevgisi olarak olsun, biraz da maddi yönden olsun.
Hı hı.
İşte üç yıldır ben buradayım. Ee, Kuzey Tropik Bölgesi sorumlusuyum işte hayvan bakımı olarak.
Hı hı.
Genellikle ördek, işte ibiş olarak kuş bölümlerine bakıyorum.
Peki e, Taner Bey, burada e, Gökmen Bey'le de daha önce konuştuğumuz gibi yüzlerce çeşit hayvan var.
Evet.
E, kanatlar ya da ördeklerle ilgili bölümdesiniz, çalışıyorsunuz. Memnuniyet verici mi, yoksa aslında ben şu şu hayvana bir şey yapmak, yani orada çalışmak isterdim diye bir talebiniz var mı ya da düşünceniz var mı? Hemen yetkililere iletelim bunu.
Yok, gerek yok aslında, ben gayet memnunum yani çünkü yok, memnunum hayvan olarak olsun, iş olarak olsun.
<laughs> Şu andaki hayatımızdan memnunsunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Gayet hiç sıkıntımız yok yani.
Zaten e, hayvanat, Darıca Hayvanat Bahçesi gerçekten güzel bir yer.
Evet.
E, Hem koruma alanı açısından hem yetiştirme hem de güzellik ve düzen açısından gayet güzel. Peki mandarin örneklerinden bahsediyoruz. Ee, biraz da sizden dinleyelim.
Evet.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Şu anda burada aşağı yukarı kaç tane ördeğimiz var?
Mandarin olarak yaklaşık otuz, otuz çiftimiz var.
Çift olarak şey yapıyoruz.
Evet. Ee,
Gerçi burada e, araya karışan deve, tavus kuşları var, ördeklerimiz var ama aslında mandarin ördeklerinin alanı burası.
tabii tavus kuşları var, değişik ördeklerimiz var, kazlarımız var ama mandarin ördeklerin tavus kuşu ve mandarin ördekleri olarak yetişiyor yani Türkiye'de.
E tabi onlar da birbirlerine zarar vermedikleri için aynı ortamı seviyorlar aşağı yukarı.
Yok. Aynı yerde yaşadıkları için. Evet.
Peki e,
İkisi aynı yerde yaşadığı için sıkıntı olmuyor yani hayvanlar açısından.
problem yok.
Problem yok.
Herhangi bir e, kavga gürültü çıkmıyor ortada.
Yok yok. Hatta olsa aynı, aynı, aynı yere koymayız.
Peki mandarin ördekleri ile ilgili bize kısaca bilgi verir misiniz? Yani özellikleri nelerdir? E, kendilerine has davranış modelleri var mıdır?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunların ana vatanı olarak işte Doğu Asya, Doğu Rusya, Çin, Japonya olarak yani biliyoruz biz olarak ama Türkiye'de yaşayabilen bir türlerden.
Hı hı.
İşte dediğim gibi e, dişi erkek zamanla ayırt ediliyor ve zamanla da tüyler döküldüğü zaman ayırt edilmez duruma geliyor.
Tüylerin dökülme zamanı
E, yaza doğru mesela erkekler tüylerini döküyor.
yaza doğru. Hı hı.
Bildiğin dişiyle erkek ayırt edemiyorsun.
Yani şu görüntü e, bahsettiğimiz gibi şu anda süslü bir erkeğimiz
Son şu olarak bak görüntü, yani şu tüyler, evet, şu gördüğünüz süsler kalmıyor. Şu renkler kalmıyor. Bildiğiniz elindeki dişi bu erkek.
bunun gibi griye gibi geliyor, dönüyor aslında ve ayırt edilmiyor.
Aynı, aynı. Ayırt edilmiyor. Ta ki tüyler, tüyler çıkana kadar.
Sonradan tek kışa doğru tekrardan tüyler.
Sonbahara doğru tüyler çıkıyor.
Anca o zaman uzmanlık, yani tüyler döküldüğünde uzmanlık istiyor aslında ayırt etmek için.
O zaman aynı. Biz, biz ayırt ediyoruz ama ziyaretçi ayırt edemiyor.
Edemez.
Evet, biz, biz ayırt ediyoruz ama.
Peki e, bildiğimiz kadarıyla bu mandarin ördeklerinin e, ile ilgili bir yasak söz konusu.
Evet.
Bu konuda e, bizi bilgilendirir misiniz lütfen?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim örnek olarak elinizdeki ördeğin bir kanadı kesik.
Hı hı.
Şimdi bunlar bize dışarıdan geliyor işte Orman Bakanlığı, Su İşleri Bakanlığı bize getiriyor. Bu ne böyle oluyor? İşte bazı zengin abilerimiz, vatandaşlarımız işte bahçelerinde zevk olarak, süs olarak sakladıkları için alanları dar, küçük, yani elverişli değil yaşama şartlarına göre. Ne oluyor? Bize geliyor, biz de tedavi ediyoruz. Bu şekilde burada
E, yetiştiriyorsunuz. İşte bu yüzden yasak. Yani bunun normalde doğal ortamı dışında yetiştirilmesi, beslenmesi aslında yasak.
normalde dışarıda dışında yasak. Aslında yasak.
E, ama burası zaten ruhsatlı bir işletme.
Şöyle söyleyeyim, şimdi alana bakarsanız bak, üç tarafı açık.
Doğru.
Herhangi bir kapalı yeri yok. Rüzgar olsun alıyor, güneş olarak olsun alıyor. Artı bizim kışlıklarımız var özel olarak, ısıtıcılarımız var. Görürseniz yazın havuzumuz dolu.
Hı hı.
İşte duşunu alıyor, yemini yiyor.
E, artı burası bahçe. Yani her türlü ortam burada mevcut.
E dediğimiz gibi izinli bir yer zaten burası.
İzinli bir yer yani. Sus, yani ruhsatı.
Ruhsatı var. E, bakımı, koruması, her şeyi yapılıyor.
Her şey günlük yemini veriyoruz, suyunu veriyoruz. Hiçbir eksiği yok. E bunlar bizim evlatlarımızdan farkı yok.
Neyle besliyoruz?
Şöyle söyleyeyim, bunların başlıca yemeği buğday, arpa, e, palet yemi dediğimiz civciv yemi, yem olarak kuru yem.
Hı hı.
Bir de yeşillik olarak veriyoruz bunlara.
Yeşil yem olarak verilebiliyor.
Tabii yeşillik.
E, günde iki kere, üç kere, bir kere, iki öğün veriyor.
Günde iki öğün. Bir sabah dokuz dokuz buçuk gibi, bir de öğleden sonra üç buçuk dört gibi.
Üç buçuk dört gibi.
Ama tabii şöyle söyleyeyim, bu yazın değişiyor.
Harcadıkları enerjiye göre attıkları solunum, terleme.
Ha, e, şimdi günler uzadığı için saatlerimiz değişiyor yani. Üç öğüne, üç öğüne de çıkabiliyor.
Ama yine ha, üç öğün olarak verilebiliyor.
Evet.
Yetiştirme ile ilgili bir zorluğu var mıdır mandarin örneklerinin? Yani saldırganlık olsun, hastalık olsun, hassasiyet olsun.
Vallahi ya hassasiyet olarak çok hassas. Hassas çünkü belli yani hayat halinden. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bizim yuvalarımız var burada doğal olarak.
Hı hı.
Kendi kuluçkaya yatıyor. Kendi yaklaşık beş ile on arası yumurta yapıyor dişi. Kendi kuluçkaya yatar.
Yılda bir kere mi yumurtlar, iki kere mi yumurtlar?
Yılda iki kere yani.
İki kere.
Evet.
İki kere beş on gün gibi bir kuluçka süresi söz konusu.
Evet. Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi tabii yumurtanın hepsi çıkmıyor. Şimdi önce yaptığı yumurta en sona denk geldiği zaman da haliyle ilk yumurtalar çıkmayabiliyor.
Hmm. Yani diyelim ki e, burada kayıp nedir?
Yani
Yani yüzde bir, yani yüzde on, yüzde beş
şöyle söyleyeyim yani yüzde beş ile on arası evet kayıp.
bir kayıp söz konusu. Peki bunların beslenmesinin yasak olduğundan bahsettik ama sonuçta bir burada bir aşağı yukarı yirmi beş otuz çift mandarin örneğimiz var.
Evet.
E, kimisi bakıma muhtaç, kimisi burada zaten e, ziyaretçilerin de e, gözlemlediği mandarin örnekleri. Yani sağlıklı mandarin ördekleri. Peki çiftleşmelerden sonra bu işte kuluçka süresi ve sonuçta yavrular çıkıyor. Buradan sonraki işleyiş ne durumda? Çünkü alanın sonuçta belli bir e, kısıtlaması var.
Evet.
E, e, ne yapıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bizim yavru bölümümüzde bir yerimiz var.
Hı hı.
Yedek, orada bizim yedek hayvanlarımız var. İşte mandarin olsun, her türlü kuş türlerimizin yedek yerleri var. İşte burada yavrular büyüyor doğal ortamlarda. Büyüdükten sonra yeterli olanlar burada kalıyor. Fazlalıkları biz oraya alıyoruz. Yavru bölümünü alıyoruz.
Hı hı.
Burada eksildikçe işte bazı yaşlı ördeklerimiz var.
Kayıplar oluyor dolayısıyla.
Tabii zamanla yani ölüyor hani şöyle söyleyeyim açık açık.
Hı hı.
Onun yerine buraya takviye yapıyoruz. Tak.
Buraya alıyoruz, şey yapıyoruz, sıkıntı yapmıyoruz.
Bundan başka yine ördeklerimiz var yavru bölümünde.
Peki sizin hop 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 hop. Sizin burada e, karşılaştığınız ya bu alanda işte sağlık olsun ya da e, herhangi bir farklı bir tecrübe oldu mu bu zamana kadar? Burada başınıza gelen kötü olur, komik olur.
Vallahi komik şöyle söyleyeyim ben. Bu yazın bir ziyaretçi gelmişti.
Dedi ki bana önce yumurtasını istedi. Ben yok dedim. Yani var da ben yok dedim. Çünkü prensibimiz de öyle. O zaman dedi ki bana ördeği verir misin dedi. Ne kadar para istiyorsan para vereyim sana dedi. Dedim peki dedim.
<laughs> Ama yasak.
Peki dedim nasıl çıkacaksın dedim bunu dedim. Sen düşünme dedi. İstediğin kadar parayı vereyim sana dedi. Ben çantama koyup çıkarım dedim. Dedim beyefendi öyle bir şey kesinlikle yok.
Aslında o, o zaman şunu anlıyoruz. Bu çok değerli bir hayvan.
Değerli bir hayvan dediğim gibi yani. Öyle düşünme yani.
Yani şey e, istediğin kadar para ver diyorsun, o kadar değerli var.
Çünkü ancak bunu herkes bunu bas. Yani adam öyle diyor ya. Misafirler varmış öyle.
Burada herhangi bir hırsızlık vesaire olma ihtimali ya da başınıza gelen olur mu bu konuyla ilgili?
Şöyle şimdi bizim kamera kameralarımız var burada.
Bu kadar değerliyse alıcısı da çoktur. <laughs>
Bazıları açıkta, bazıları gizli yerlerde olmak üzere bazı yerlerde kameralarımız var.
Hı hı.
Yani oradan gözetlenebiliyorsun.
Diyebiliyoruz. Peki bu hayvanlar ortalama ne kadar yaşıyorlar?
Vallahi ortalama on on beş yıl orada.
on on beş yıl yaşayabiliyorlar.
Evet. Tabii bu da yani kesin olarak belli ama o şekilde biliyoruz.
Yani hayvanın sağlık durumuna, beslenmesine, işte hava şartları biraz her zaman etkiler.
Tabii, tabii. Tabii biraz yani
Ee, bir de dediğiniz gibi hayvanlar ne olursa olsun strese giriyorlar bazı durumlarda.
tabii.
Ee, bizim gibi yabancılar geldiği zaman da bir şeyde.
Şimdi şöyle
Şu anda mesela elimdeki dişi mandarin örneğimiz acayip derecede korkuyor. Her hareketimize tepki veriyor.
tabii ki canım şimdi bir de şöyle söyleyeyim.
Ee, kalbi çok fazla atıyor şu anda.
Şimdi bizim ziyaretçilerimiz geliyor. Biz defalarca biz uyarıyoruz, anons yaptırıyoruz, tabela asmışız, işte hayvanlara yiyecek vermek yasaktır.
Hı hı.
Şu amaç da yasaktır yani. Şimdi bunların belirli saatleri var.
Tabii bir metabolik düzenleme söz konusu.
Yemek saatleri var. Bunların her şeyi yani yiyecek bir şeyleri yok. Çünkü bunların belirli bir standart yerleri var. Yiyecek saatleri ve şeyleri var. Şimdi sen buna kadar bisküvi falan verirsen, şeker verirsen haliyle olmaz.
Sıkıntı.
O yüzden sıkıntı oluyor yani.
Doğru söylüyorsun.
Ziyaretçilerimiz biraz daha duyarlı olması lazım.
Duyarlı olsunlar.
Evet.
Peki Taner Bey, çok teşekkür ederim. Bizi bilgilendirdiniz. Hem mandarin örnekleriyle hakkında hem de genel işleyiş hakkında. Bu soğukta bize zaman ayırdınız.
Estağfurullah. Yine de beklerim.
Bir daha görüşmek üzere diliyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sevgili seyirciler, bugün de yine Darıca Hayvanat Bahçesi'ndeydik. Yine röportajlarımız oldu. Gökmen Bey ve Taner Bey bizi bilgilendirdi. Bugünkü konumuz mandarin örneğiydi. Cinsiyet ayrımları, nasıl bir ortama ihtiyaç duydukları, ne gibi sıkıntılarla yaşandıkları ile ilgili sohbetlerimiz oldu, bilgilendirmeler oldu. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Kanalınız Çiftçi T V, kazancınız bol olsun.